Evet sayın seyirciler. Emir'in son halleri. Otellerde kalmalar. Düğünler. Takılar takıyor. Bakalım bunun sonu ne olacak? Bakın şu anda denizden nasıl kaçtı. Görün. Abisi de pişman oldu gelmemediğine ama deniz olduğunu duyunca beni de alın dedi ama otobüs kalkmış oldu. Bakalım ne olacak? Emir.
Otobüsü geri çevir.
Emir, takipçilerine ne diyorsun Yakup için?
Abim için otobüsü abim için otobüsü çevirmedim.
Ama yavaş yavaş bir yüzümüze bakarak söyle. He? Pişman oldu değil mi Emir? Bir dön. Bir dön buraya. Abiye bir bay bay yap. Abi sen gelemedin de.
Abi sen gelemedin.
He? O keyfine bak oğlum. Yakup görüyorsun. Keyfini görüyorsun Emir'in. Ben sana demedim mi gel diye? Emir, takipçilerine güzel bir şeyler söyle oğlum. Takipçilerine güzel bir şeyler söyle.
Abime diyorum ki bunu takipçilerim.
Ama kafanı düzgün tut da görelim de. Heh.
Sizi seviyorum. Arkadaşlar.
Akşam yolculuğumuz kaçta olacak?
Onu ben biliyorum işte.
Belki otelde kalırız gene. Bilemiyoruz artık. Gelir miyiz gelemez miyiz bilemiyoruz ya. <laughs> Deniz harika. Her taraf kum. Görüyorsunuz. Şu anda Atakum'dayız. Emir'in takipçilerine sesleniyorum, bu videoya şey e, atmayı unutmayın. Bunu yükseltin, bunun şeyini. Neydi lan?
Ha, like'ını.
Like'ını yükseltin, bunun like'ını. Like deyip duruyor çocuk ya. Şunu artık bir şey ettirin ya. <clears throat> Emir. Düğün nasıl geçti anlat bakalım.
Ha?
Düğün nasıl geçti?
İyi geçti.
Biz nerede kaldık?
Biz otelde kaldık. Sabah olunca da Atakum'a geldik. Bakın bu denize geldik yani. Arkadaşlar. Akşam olunca belki otobüs gelebilir ya da otelde kalabiliriz arkadaşlar.
Evet. Şu anda denize giriyor şehvetli bir şekilde. Bakınız. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Çok yaklaşma Emir. Çok büyük çekiyor lan bu. Çok büyük çekiyor.
<laughs>
Bak vallahi çok büyük çekiyor ya. Bak.
Baba çek bunu çek.
Çekiyorum dalgaları. Seni de çekiyorum. Sen ama güzel bir şeyler söylemiyorsun.
Bir var haber.
Yakup da kaçırdı bu deniz olayını. Emir. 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 Yakup bu deniz olayını kaçırdı değil mi?
Kaçırdı.
Evet arkadaşlar, İstanbul'da her şey yasak. Denize girmek yasak. Mangal yasak. En azından burada denize girebiliyor şu anda çocuğum. Bakın görüyorsunuz. Ama gerçi sahil bomboş. Daha sabah. Erken yani saatlerinde. Evet, yürüyüşe çıkan insanlar var. Böyle. Ne olacak? Allah!
Bana boğacak bu beni.
He?
Allah.
Evet.
Arkadaşlar like atmayı, kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın ve bildirim tuşunu açmayı unutmayın.
Zil var mı bunda? Zil varsa zile de bir çin çin yaparlarsa iyi olur ya.
Aynen.
Aynen. Emir bugün hayatını yaşıyor. Yarın da yaşayabilir belki. Öbürkü gün de yaşayabilir. Görüyorsunuz.
Korkusuz Emir.
Emir bir tane de şarkı söyle lan.
Bu benim şarkım. Bu benim şarkım. Korkusuz Emir. Her, her korkusunda uçak olur Emir.
Babası hep yanında olur.
Uzaklarda durmaz Emir. Her gün her gün var, her, her, her. Soğuk denizde olsa Emir denize girer kurtar.
O kadar. Bu kadar. Emir. Bir bak. Emir denize girer. Bence de girer Emir denize.
Denize soğuk olsa da gireceğim, sıcak olsa da.
Bu kadar basit. Bitti.
Burada.
Harika bir su şu anda, tertemiz. Pırıl pırıl. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ortalık çok güzel. Güneş var. Yeni yeni açmaya başladı. Tepeye çıktı. Evet, burası böyle. Atakum arkadaşlar. Tertemiz deniz. Kirletmezlerse tabii. Gerçi çöp kovaları da koymuşlar her yere. Burada ufak bir kanal var. Küçük yavru balıklar var içinde. Bakalım çekebilecek miyim? Sizin için gidiyorum şu anda. Evet, suya attılar, atladılar. Bakın ufak ufak bir oynaşmalar var şu anda suda. Bakın. Yavru balıklar, evet, sürüsü aha. Şurada içinde yüzüyorlar. Bakın şu anda şöyle. Yakınlaştırırsanız görebilirsiniz ama. Bakın şurası yavru. Çok yavru var. Bunlar büyük bir ihtimalle kefal yavrularıdır tahminimce. Belki çapariz sürüsü de olabilir.
Bakın suyun içindeler, yüzüyorlar hepsi.
Çekiyor mu videoya?
Bakın yavrular, balık yavruları o kadar çok ki. Demek ki bu kanalda büyüyorlar. Yavaş yavaş da suya gidiyorlar. Bu şekilde gitseler zaten büyük balıklar yer bunları yem olarak gibi görürler. Evet. Emir de yanıma geldi. Bir şey sormuştu. Buyur Emir.
Baba, sen balıkları mı çekiyorsun?
Evet.
Balıklar burada büyüyor.
Evet. Bu senin şeyin olsun. Bunu e, şeyine koyabilecek misin Emir? YouTube'una.
Hı hı, tamam.
He? Koyabilir misin?
Atmayı bilmiyorum.
Abin atar mı?
Hı? Belki atarım.
He, tamam değil mi bu? Bak bakalım yedi dakika oldu.
Yapayım mı?
yedi dakika.